Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği...
Ve şut geliyor. Büyük farklı dışarıda.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Semenyo. Phil Foden aldı. Antoine Semenyo. Çok yerinde bir müdahale oldu. Erling Haaland şimdi. Sola yolluyor. Phil Foden topa sahip. Tehlikeli bir pas. Haaland ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Taç atışı kullanılacak. Zorlu bir mücadele oldu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Hedefini bulamadı. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Başarabilir mi? Gol geldi. Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Yeni pas. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Rodri faulü almayı başarıyor. Doku. Bernardo Silva. Doku.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Pas isabetsiz. Erling Haaland aldı topu. Foden. Daha iyi paslar gördük. Manchester topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Foden kale vuruşunu yakaladı. Torreira, Jakobs, Lemina. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Lemina. Ve şut geliyor. Ve çok yaklaşıyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Foden. Luis. Hedefini bulamadı. Erling Haaland aldı topu. Sola oynadı. Bu sefer olmadı. Ve korner kullanacaklar. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Abdülkadir Kusanov topu uzaklaştırıyor. Ake. Şimdi Victor Osimhen'de. Arda arda enfes paslar. Geri ortaya yolladı.
Galatasaray ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Rodri. Abdülkadir Kusanov. Ake. Ayağını uzatıyor. Barış Alper, Barış Alper Yılmaz. Savunma rahat bir nefes alıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Luis güzel uzaklaştırdı. Yine ortaya doğru. Semenyo. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Torreira.
There will be one minute added time.
Şalay. Sağ kanada oynadı. Aradan bir pas. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
And please welcome our lads to the field.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Bernardo Silva olmadı, topu kaptırıyor. Topla buluşan Victor Osimhen. Sola doğru bir top. Barış Alper Yılmaz topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Güzel vurdu. Direkten dönüyor. Gianluigi. Maalesef top ağlarda.
Bu kadar çabalarken topu kendi alanına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Yani Gökhan böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Çekişmeli bir ikinci yarı olmasını ümit ediyorum. İki takımın da kazanma şansı var.
Luis. Foden sol kanada oynadı. Ayak koydu. Pas isabetsiz. Abdülkadir Kusanov. Foden. Gabriel Sara. Leroy Sané topla buluştu. Şalay. Torreira sola yolluyor. Pasını verdi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Foden. Sanchez. Geri dönmek zorunda kaldı. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Şut deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Abdülkadir Kusanov. Foden. Güzel yakaladı. Şalay. Seri paslaşmalar. Sola doğru bir top. Barış Alper Yılmaz. Aradan gönderiyor. Hedefe teslim. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ah, ağlarla buluşturamadı.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Şimdi Victor Osimhen. Osimhen. Foden. Semenyo. Phil Foden şimdi. Barış Alper Yılmaz. Taça çıktı.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Rodri sola oynadı. Sane.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Gabriel Sara. Lemina. Sanchez. Şalai. Lemina. Oyunu iyi açtı. Şalai. Leroy Sané topla buluştu. Daha iyi paslar gördük. Bernardo Silva. Doku. Doku kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. İleriye doğru güzel bir ara pas. Kaleci rakibin planını anladı. Gol gelecekse hemen gelmek zorunda. Çok güzel okudu. Haaland. İşte şut. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Substitution on the field, number eleven, Doku.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Number forty-two, Semenyo. Number six, Ake.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Coming on the field, number seven, Omar Marmoush.
Jakobs. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz.
Number fifty-six, number twenty-four, Vardy.
Güzel okudu. Ve top ortada.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Hücumun sonunu izledik.
There will be one minute added time.
Güzel başlamıştı ama bitti bile. Erling Haaland aldı topu. İlerlemeyi başardı. Omar Marmoush. Bernardo Silva müthiş fırsat. Of! Direğe takılıyor. Sola doğru bir top. Ve maç bitti. Güzel bir maç oldu.